Said bin Amir. Hazreti Ömer kendisini Humus'a vali tayin etmek istiyor. Hazreti Ömer'e dönüp diyor ki Ömer, Ömer ben Rabbimle helhal olmak istiyorum. Bana makam mevki verme Ömer. Ben Allah'ın müttaki kullarından olmak istiyorum. Bana makam mevki teklif etme Ömer. Hazreti Ömer diyor ihtiyaç var Said. Senin gibisini bulamam. Seni Humus'a vali tayin etmek istiyorum. Hani günümüzde makama gelmek için bakıyorsunuz seçimlerde üç trilyon on trilyon para veriyor. Nasıl olsa seçilince on katını alacak. Babası hayrına vermiyor. Ama işte bakın Said bin Amir kabul etmiyor Ömer. Allah müttakileri seviyor, beni bozar bu iş. Hazreti Ömer ısrar edince kabul ediyor. Ve Humus'a vali olarak atanmış. Aradan aylar yıllar geçiyor. Hazreti Ömer Beytülmal'dan atiye dağıtacak. Kendisine tabi olan bütün şehirlerin fakirlerine para dağıtacak Hazreti Ömer. Humus'tan gelen hacılar var. Hazreti Ömer diyor nereden geldik? Humus'tan. Gelin diyor. Her şehirden gelenler bana liste veriyor. Fakirlerinin listesini ben de onlara para göndereceğim. Humus'tan gelenlere diyor ki siz de bana şehrinizin en fakirlerinin adını yazın, bir liste getirin. Hazreti Ömer'e liste geliyor. Hazreti Ömer listeye baktığı gibi ağlamaya başlıyor. Hazreti Ömer ağlıyor, Hattaboğlu Ömer. Öylesine ağlıyor ki oradakiler diyor Ömer ne oldu? Ne olsun diyor. Listenin başında valinin ismi var. Fakirlerin listesinin başında Said bin Amir'in ismi var. Hazreti Ömer çağırıyor. Bir yanlışlık yok mudur bu işte? Siz en başa valinin ismini yazmışsınız. Vallahi yoktur Hattaboğlu Ömer. Kışın evinde yandıracak odunu yok Ömer. Allah'tan öyle korkuyor, öyle takva sahibi ki. Ne zaman kendisini görsek dilinde Hazreti Muhammed'in bir hadisi. Rüşvet alan da veren de cehennemdedir diyor. Ne hediye kabul ediyor, ne kimseden bir şey kabul ediyor. Takva sahibi insan. Hazreti Ömer merak içindedir. Nasıl böyle bir şey olur? Ve hemen biniyor Humus'a gidiyor. Humus'a gidiyor. Ve oradaki halkı tutuyor. Diyor valinizden memnun musunuz? Takvaya bakın değerli kardeşlerim. Makam mevki takva sahibini bozmuyor.
Valinizden memnun musunuz diyor Hazreti Ömer radıyallahu teala. Diyorlar ki Ömer, valimizden memnunuz ama valimizin dört tane eksigi var. Hazreti Ömer diyor olamaz. Said bin Amir takva sahibidir. Nedir eksigi? Dört tane eksigi var Ömer. Birincisinde gece evine kimseyi kabul etmiyor. İkincisinde sabahları makamına geç geliyor. Üçüncüsünde haftada bir gün evinden çıkmıyor. Ve dördüncüsünde de bazen bayılıyor Ömer. Hazreti Ömer hayret içindedir. Çünkü Said'i biliyor, takva sahibi bir insan. Hemen yanına gidiyor. Diyor ki ey Said, halkın senden şikayetçi oldukları konular varmış. Bunları bana açıklar mısın? Olur diyor Hattaboğlu Ömer, açıklarım. Bir, gece evine kimseyi kabul etmiyormuşsun. Doğrudur Ömer. Gündüz halk ile uğraşıyorum. Gece de kendimi hakka veriyorum. Gündüz halk ile uğraşıyorum. Gece de olunca ben kendimi Allah'a veriyorum Hattaboğlu Ömer. Hazreti Ömer kafayı sallıyor, yanılmam diyor. İkincisinde diyor sabahları makamına geç geliyormuşsun. Doğrudur Hattaboğlu Ömer. Herkes güzel kızlarla evlendi Hattaboğlu Ömer. Ben bir engelli kadınla evlendim. Sabahları evden çıkmadan onun iaşesini hazırlıyorum. Kirlettiği yatağı temizliyorum. Ondan sonra evimden çıkıyorum. Hazreti Ömer yine başını sallıyor. Ve üçüncüsünde diyor haftada bir gün evden çıkmıyormuşsun Said. Doğrudur ey Ömer. Giyecek bir elbisem var. Onu yıkadığım zaman kurumuyor Hattaboğlu Ömer. Elbisemi yıkadığım zaman kurumuyor. Kurusun diye evden çıkamıyorum Hattaboğlu Ömer. Hazreti Ömer ayağının bağı çözülüyor, dizüstü çöküyor. Ve dördüncüsünde de diyor bazen bayılıyormuşsun. Doğrudur Ömer. Ben iman etmemiştim. Hubeyb bin Adi'yi gözümün önünde şehit ettiler. Ben o zaman bir müşriktim. Ben o anı hatırlıyorum, Hubeyb'i hatırlıyorum. Hubeyb'i şehit edecekleri anda ben müşriktim. Hubeyb dedi bana müsaade edin. Yüzünü döndürdü Medine'ye doğru. Dedi ki ya Rab sesimi Hazreti Muhammed'e duyur. Ve Hazreti Resulullah'a salatu selam getirdi. Onu orada öldürdüler. O aklıma geldikçe düşüp düşüp bayılıyorum diyor Hattaboğlu Ömer. Hazreti Ömer ayağa kalkıyor, sarılıyor. Rabbim senin gibi takvalı valileri bize nasip ettiği için Rabbime ne kadar hamd etsem azdır diyor Hattaboğlu Ömer.
Takva sahibi insanları makam mevki hiçbir zaman bozmaz değerli kardeşlerim. Ama makam mevki sahibi olan insanlar, makama mevkiye meraklı olan insanlar, bakın zerre kadar takvaları yoktur değerli kardeşlerim. Bir makama gelmek için yapmayacakları şey olmayanlar. Said bin Amir makamı kabul etmiyor. Şimdi günümüzde bir müdürlük için bile şerefini, haysiyetini satanlar var. Doğru mu? Bir müdürlük için şerefini, onurunu satan, takvadan uzak yaşayan insanlar var. Makama gelmek için el ayak öpenler, hatta ayakkabı yalayanlar bile var. Takva sahipleri makam mevkiden uzak durmuşlardır değerli kardeşlerim.